Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Pass'te mega kutuyu açacağım. Arkadaşlar bu arada kanalıma gelmeyi unutmayın. Kanala ay. Gelin. Açalım mı? Taktiğimizi uygulayalım. Gel şöyle gel abi. Nerede o bizim dil? Bunu yap. Konumuzu değiştiriyoruz. Gitmiyor ya, gitmiyor ya. Zaman senin o. Dili değiştirelim şunu. Taktiği uygulayalım. Tabii Spike'a gibi bu sefer. Ben de diyecektim bu dilde Spike yok mu? <laughs> Robotları hemen keselim be. Bunları hiç ellemiyoruz bile. Geliyoruz şöyle. Oha oha. Perişan ediyor. Sen onunla. Perişan ediyor Spike. Tamam bay bay. Şu on da kalacak. Bir ya da beş tane. İki. iki üç üç dört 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 dört. Sonuncuya geliyoruz, tamam mı? Sonuncuda da başta yaptığımızın aynısını yapıyoruz. Şöyle gidelim direkt. Baştaki aynısını yapıyoruz.
O ultiyi boşa attım abi. Şöyle Spike'ı da iyi oynuyormuş gibiyim aslında. Attık abi. Tamam, bitti. Şimdi arkadaşlar hesaplaşmaya giriyorsunuz. Bir maç atıyorsunuz. Ben çıkıp geleceğim. Maça girip geleceğim. Bitecek. Arkadaşlar bir kere yenilgi alıyorsunuz. Supercell sizin azıcık kötü oynadığınızı anlasın. Ve çıkış yapıyorsunuz. Böyle bir, iki, üç ve efsanevisi olan bir adama tıklıyorsunuz. Ben bu adama tıklayacağım çünkü bunda var Sandy. Şöyle bak abi, Sandy'si var. Sandy'ye tıklıyoruz. Sonra gel abi, Sandy'ye basacağız. Ya da Sandy istemiyorum. Sadece olan diyor. Bas bir, iki, üç. Ne yaptım lan? üç, dört, beş, altı, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ne istiyorum ben? Spike bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve şimdi Nani'ye basıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ve şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Dükkana geliyoruz. Bunu özellikle yapın arkadaşlar. Senin olsun. Bu film değil. Yazın. Slash, pardon, slash unuttum. Mi bekle, birleşik yazacağım. No Spike please please please. Ve böyle yapıyorsunuz. Şu işareti koyuyorsunuz ama olmadı. Ha, şunu sil. İki defa Spike şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Yaptık mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bitti mi? Bende çıkmayabilir çünkü oranın çok fazla düşük. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çıkart. beş çıktı abi, çıkmıyor. Ama siz eminim ki çıkacak arkadaşlar. Çünkü ben siz değilim. Size çıkabilir, bana çıkmıyor, çıkmadı ama. Neyse arkadaşlar, dilimizde ayarlara da girelim. Şu dili yapalım. Bir şey diyeceğim, ben bunlardaki şeyi beğendim ha.
Beğendim ha, harbiden beğendim. Nerede arkadaşlar? Dil, Türkiye, onayla. Türkiye'ye girelim. Konum kalın arkadaşlar, boş verin. Ne diyeyim arkadaşlar, yani bana çıkmadı, size çıkabilir yani. Ama o kadar uğraştık. Çıkabilir yani. Oranımız kaç olmuş? Ama oranımız büyüyor, bayağı bir yükselmesi lazım. Kesin bayağı bir yükseldi. Aynen altı yüz altı oldu. Hiç yükselmemiş. Benim yaptığım taktikler düşmüş bile. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Bye bye.